Hazır duvarda İbrahim Alkazak farkıyla Iğdır'ımızı etrafını Çin Seddi'yle yarıştıran bir abimiz. Elinde çayıyla işin başında olduğunu gösteriyor bize. Hazır beton arabalarıyla kalıpları kuruyor. Tez bir zamanda hemen hazır beton arabasıyla betonu döküyor. Bir gün sonra da kalıpları açıyor. Al sana beş dakikada Beşiktaş demeli. Her şey pratik artık.
Canlı yayın alıyor. O şimdi oraya beton dökerse oraya
Evet, hazır duvar. Artık beton harç yapmana gerek yok. Kamyon geliyor, mikser geliyor. Harcını da otomatik ön. İşte böyle böyle kazalar da meydana geliyor işte. İbrahim abi ne olacak o, o kadar beton? Biraz daha kaldır, biraz daha. Biraz kaldır.
He? Ne geçti? Anlamasa anlamıyor. Ya gel. Direkt var. Hani varsa getir diyorum. Nerede getirir? Anlamayan getirir. E gel gel getir de gel. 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 Hayır, he.
Taş kürek atsan oradan oraya git. Aynen öyle. iki üç kürek olsa üstten de olar. Onun altından da olar. Oradan da olar. Dolar. Aynen öyle.
Güzel bir sistem.
Olmuş olmadı mı burası?
Birkaç kürek daha.
Az kaldı az.
İki üç kürek daha.
Ne iki üç küre? Onun hepsini, hepsini alır.
Yok yok, bu seviye gelmesi.
O bile yetmez buraya. Duvar, duvar ustası İbrahim Alkazak şu an çok asabi. Çalışırken çok böyle agresif oluyor.
Yoruluyor adam, ne yapsın?
Evet, ne güzel bir sistem değil mi?
Abi çok güzel.
Ondan sonra memlekette işsizlik var diyorlar. Tabii işsizlik olacak. Baksana her şey makina. Daha önce üç tane adam bu iş için uğraşıyordu. Bir gün boyunca He?
Eskiden dört adam yapardı. Eskiden yirmi kişi yapardı.
Bir gün boyunca buna beton dökmek için uğraşıyorlardı. Şimdi iki dakikada, on dakika oldu mu? on dakikada geldi hazır beton arabası. Betonu döktü. Ondan sonra Ustam kolay gelsin. Kolonları mı dolduruyorsun? Ay sağ ol. Dün duvarımızı betonunu attık. Bugün de kalıpları söktük. Toprağımızı da serdik. Güzel oldu burası. Biraz da çiçek ekti mi on numara beş yıldız. Hayırlı olsun. Böyle baktığın zaman daha hoş gözüküyor.